2023-2024 İGF Kupası'nda benim de yakından takip ettiğim Gökhan Şen, başhakemlerden Gökhan Şen abiyle beraberiz. Duygu ve düşüncelerinizi alacağız. Hakemlik hakkında bir şey söylemek isterseniz genel anlamda sizden duymak isteriz Gökhan abi.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle zorlu bir sezonu geride bıraktık. Derece yapan herkese tebrik ediyorum. Şimdilik şöyle söyleyeyim. Çok güzel kuşlar uçtu bu sezon. Bütün hem Marmara'da, gerek Yalova'da, gerek İstanbul'da güzel kuşlar puanladık. İşte derece yapanlara burada onurlandırıyoruz daha doğrusu. Güzel bir organizasyon oldu. Hakemlik için de söyleyeceğim. Şimdi hakemler arkadaşlar gördüğünü, tüzüğü artık 7-8 sene oldu.
Evet.
Tamam, biz artık ezberledik yani. Ama tüzüğü bilmeden yorum yapan arkadaşlar oluyor. Lütfen hakemlere güvenin diyorum ben bir tek.
Şimdi genel olarak biz de yarışmacıyız. İşte yazmadı, girdi, girmedi kuş. Yok metrajını kesti. O tür şeyler genelde öyle oluyor.
Oluyor. Genelde oluyor. Şimdi bu tam tüzüğü bilmemezlikten kaynaklanıyor. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela kuş 3 metreye giriyor. 5 metre sıyırma yapıyor. Biz 5 metreye kadar alıyoruz. Ne yaptı? 8 metre.
Evet.
Kuş yerden 15 metre gidiyor. Bu fişek bizde geçersiz. Niye? Biz 5 metre sıyırtma. 3 metrede alçalmaz 8 metre. Geriye 15 metreye 7 metre kalıyor. 10 metreyi tamamlaması için bu kuşun en az 18 metre gitmesi lazım.
Ha şu anlamda.
Ondan sonra diyorlar ki abi burası 10 metre değil miydi? Kardeşim bu 10 metreydi. Yerden 10 metreydi. Belki girdiği yerden de 10 metreydi. Ama biz sıyırdığı, kanat çalıştırmadığı mesafeyi almadığımız için kısa kaldı diyoruz.
Evet.
İşte öyle bir bazı problemler çıkıyor. Efendime söyleyeyim işte yatırdığı zaman, kestiğimiz zaman abi buradan niye kesiyorsun falan. Yani şöyle söyleyeyim. Biz elimizden geldiği kadar adil olmaya çalışıyoruz. Ben her yerde aynı şekilde puanlamak için gayret ediyorum. Hatalarımız mutlaka olur.
Bir de hakemlik, yani hakemlik bu işlerin vebali, bu işlerin stresi herkesin yapabileceği bir şey değil.
Mutlaka hatamız olur.
Yani herkesin kaldırabileceği bir olay değil. Şimdi yarışmacı da, yarışmacılık da zor bir şey.
İnsan
Ben de kendim yarışmacıyım.
tabii onlar da emek veriyor ama biz de emek veriyoruz.
Şimdi şöyle, yarışmacı benim kanaatim, ben de mesela yarışmacı olarak hissettiklerimden örnek vereyim. Yarışmacı, ben de öyle mesela kuşundan o kadar çok şey bekliyor ki. Hakem geldiği zaman, kuş yapmadığı zaman veya istediği gibi gitmediği zaman tabii strese giriyor. Bir yandan da üzülüyor.
Üzülüyor.
Ama sizin için de zor. Birisinin bir yıllık emeğini bir günde bir saatte puanlamaya çalışıyorsunuz.
Tabii.
Şimdi burada da bir sürü yarışmacı var. Ona fazla puan verem öyle bir lüksünüz yok. Herkese eşit davranmanız lazım. Geçen sene mesela ben bir kuş uçuruyordum.
Onu ben Yalova Remzilerin kupasına uçurdum onu. Üçüncü oldu o kuş. Eke bir kuştu. Göğsünde de atmaca yarası vardı. Biz yarışmadan sonra fark ettik. 1 saat 5 dakika uçtu. 2 saat uçuyordu ve dolu dolu oynuyordu. Bana dedi ki bunu İGF'ye. Ben de İGF'ye de yarışmacıyım aynı zamanda ama hiç daha kuş uçurmadım. O kuşumuzun nasibi o kadardı. O gün kupa aldı kuş. Ertesi güne iyice hastalığı ilerledi. Damızlığa attık onu. Bir sezon daha uçurdum ama randıman vermedi. Atmacayı görünce yine şey yapıyordu. Yani buradan benim anlatmak istediğim sizin kupanızda kuş dolu dolu başlayacak fişeğine. Yani kanat çalıştırarak hani böyle sıyırtma dediğimiz olay.
Evet. Yok, sıyırtma yaptığı zaman biz sıyırtmayı kesiyoruz.
Ha. Remzi o yüzden bana demişti ki bu kuş dolu dolu gidiyor. Güzel gidiyor.
Ha.
Kısa. Benim kuşum çok uzun oynamıyordu. En fazla 35'leri gördü. 35 metreleri gördü.
Yeter 35. 35 iyidir yani.
22 tane yaptı.
35 iyi metre.
22 tane o gün 22 tane yapmıştı ve sancısından dolayı bir saat demiş. Yoksa zaten 2 saat uçsaydı ve 20 taneyi 25 taneyi rahat geçecek bir kuştu yani fişek olarak.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Herkes kuşunu, yarışmacı bir kere her fişeğinin yazılmasını ister.
Tabii tabii tabii.
Ama bizim tüzüğümüz var arkadaşlar. Tüzük ne diyorsa biz onu uygulamaya çalışıyoruz. Yani yarışmacı diyor ki abi inan diyor, kuşu geliyor işte 20 dakika uçuyor ve hiçbir şey yapmıyor falan. Abi diyor kuş dün diyor ortalığı yıktı diyor. Bir günde değişen kuşlar var. Kuşun gece ne yaşadığını kimse bilmez.
Var var.
Hastalanır, iç çiçek olur, şu olur, bu olur. Yani ya mutlaka bir şey olur yani.
Evet, başımıza geliyor. Benim bu sene 2 sefer başıma geldi mesela.
Hiç kimse, hiç kimse oynamayan kuşunu yarışa atmaz. Atmaz arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Herkes birinci olacağım diye yarışa yazılır. Kimse sonuncu olacağım diye yarışa kuş uçurmaz.
Evet, evet.
Ama sezonda aşağı yukarı 1000 tane kuş, ben son 2 sezondur 230 tane kuş puanlamışım. 230-230 yani. Ben her sezon ortalama 225 ile 250 arası kuş puanlıyorum. Yani artık şöyle bir bakışta metreyi de, ya bizim gözümüzde de mezura yok yani.
Evet.
Sadece tecrübeyle bunları söyleyip tahmin edebiliyoruz.
Öyle bir teknoloji olsa da herkesin kuşunun kaç metre.
Anladınız mı? Yani kaç metre, ben şimdi 50 metreden sonra yani kaç metre gitti, bunların hepsini tahmin yapıyoruz arkadaşlar. Bizde gözümüzde mezura yok. 3 metreye girdi girmedi. Bu kadar. Ama bariz olan yazılmayacak fişekler içinde arkadaşlar alınan oluyor, sinirlenen oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Yapmayın yani. Biz de misafir olarak geliyoruz sizin oraya. Elimizden geldiğince kuşu puanlayıp geri döneceğiz. Bu kadar. O yüzden gelen hakemlere lütfen, lütfen iyi davranın. İyi davranın derken arkadaşlar yani şey anlamında değil. Kaba olmayın yeter.
Evet.
Suratsız olmayın yeter.
Evet. Evet.
Bu kadar.
Peki Gökhan abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bize de vakit ayırdınız.
Kanalın hayırlı olsun. İnşallah çok takipçin olur.
Kanalımız bayağı bir eski. Yalnız böyle çok ben hobi olarak yaptığım için sürekli de video çekmiyorum ama bundan sonra çekeceğim.
İnşallah çok, evet.
Kupa törenlerine de gidiyorum. En son Avrasya Kupası'ndaydık Sakarya'da. Siz de geldiniz.
Evet.
Sizi de gördük orada. Siz orada mıydınız?
Evet. Ben Yalova'daydım. Sakarya'dakine gelmedim.
Ama genel olarak İGF hakemlerini, işte Hüseyin Bey'i falan hep gördük orada.
Evet. Şunu söyleyeyim. Türkiye'nin bana göre En büyük kupası İstanbul Güvercin Federasyonu. Gerek ödül olarak, gerekse yarışmacı sayısı olarak, gerekse ben şunu söyleyeyim.
Evet, evet. Yarışmacılarını onure eden bir altyapısı var.
Ben çok çok yarışları seyrediyorum. Gerekse hakem kalitesi olarak bence İGF Türkiye çapında bir numara kupadır. Bunu kesin rahatlıkla söylüyorum çünkü ben sahadayım. Dışarıdan aldığım duyumlar da bu. Ben kendi kafamdan, kendi yorumum da o zaten ama dışarıdan gelen bütün yorumlar da bu.
Kuş.
İnşallah biz de başarılı bir şekilde devam ederiz. Hatamız kesin olur ama bilerek hiçbir şey yapmayız arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.